Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün daha önceki videom çok tuttuğu için kombiyle olan videom, yine kombimle video çekiyorum. Bugün sizlere harika şeyler tanıtacağım. Tabii ki paramın yettiği kadar olan ürünleri tanıtacağım. Bir tane kulaklık dönüştürücü iPhone on bir. Ee, bunu size tanıtacağım. İçinden ne çıkıyor onları göreceğiz. Daha sonra e, buraya e,
Şey olarak koyduğum bu
görsel olarak güzel dursun diye koyduğum bu arabayı tanıtmayacağım. Yalnızca koydum ama yerim olmadığı için onu şu an göremiyorsunuz. O yüzden size göstermek istedim. Şöyle güzel bir araba. <clears throat> Evet. Arkadaşlar, eğer bu sihri
nasıl yaptım merak ediyorsanız yorumlara belirtin. Ee, bunu kumanda veya başka bir şeyle yapmıyorum. Buna emin olabilirsiniz. Ee, dönüş
dönüştürücüden bahsettik. iPhone on birden bahsettik. iPhone on bir için iki tane elimde
sticker kılıf var. Yani kılıf değil. Ee, bunu takmamı isterseniz yine yorumlarda belirtin. Daha sonra videoda hiç para vermeden aldığım
Xiaomi AirDots tanıtacağım arkadaşlar. Şu an tam şu an videoyu beğenirseniz daha çok para kazanıyorum sanırım. Emin değilim. Ee, arkadaşlar öncelikle benim videoyu çekme amacım bu dönüştürücüydü. Ancak bu dönüştürücüyü niye aldığımı size söylemek istedim. O yüzden iPhone on bir kutusunun içinde ne var? Gelin hep birlikte onlara bakalım. İlk ürünümüz bu. Bu ürünü MediaMarkt'tan doksan T L gibi bir fiyata aldım. iPhone on bir alırsanız içinden neler çıkacak bunları göstermek istiyorum. Gelin hep beraber görelim. iPhone on bir alırsanız içinden telefon çıkmıyor arkadaşlar. İçinden telefon çıkıyor ama şu an bu videoyu çektiği için onu gösteremiyorum. Yani eğer abone olursanız belki iki tane alabilirim. Arkadaşlar şöyle bir kılıf geliyor. İçinden de ilk olarak sim kart takmanız için bir
adaptör geliyor.
iki tane Sticker geliyor. Eğer Doğan S L X'iniz veya Shine'iniz varsa camına yapıştırmanız için iki tane etiket geliyor. Ürünün kullanma kılavuzu geliyor. Çok mu yakın tutuyorum acaba? Basit kullanma kılavuzu var. Böyle kısa bir şey.
Bunları videoda geri koyacağım ki videoyu on dakika yapmam gerekiyor para kazanmam için. O yüzden videoyu on dakika tutmak için bunu bir de koyamıyor gibi yapacağım. Gerçekten koyamıyorum. Evet, bunu bir kenara kaldırıyorum.
Yani bir adet kablosuz AirPods çıkıyor desem inanmayın çünkü maalesef kablolu. Daha sonra içinden arkadaşlar bir adet bir metre Lightning to U S B kablosu çıkıyor. beş voltluk adaptör çıkıyor. İçinden hızlı şarj adaptörü çıkmıyor. Bunun sebebi de çevre arkadaşlar. Ee, ben beyaz rengini aldım arkadaşlar. iPhone'un arkası cam. İlginçtir ki önü de cam. Ee, başka verecek bilgi bulamadım. Şunu da geri yerine koyarken videoyu kapatmayayım ki
Kapatmayayım ki, pardon arkadaşlar. Video daha da uzun olsun.
videonun asıl amacına geçebilirim. iki ay önce yetmiş T L'ydi. Cimrilik yapıp almamıştım. Şimdi doksan lira ver-, vererek aldım. Ee, ekonomiden de hiç anlamadığımı arkadaşlarım biliyorlar zaten. İçinden ürün çıkıyor. Bir tane, iki tane,
Hmm, şöyle bayağı bir, bayağı bir kağıt çıkıyor. Çünkü çevre, çevre arkadaşlar. Çevre önemli.
bir tarafı Lightning girişi, diğer tarafı ise üç buçuk milimetrelik jack girişi. Papscover'dan aldığım bu kaplamaları size göstermek istiyorum. Herhangi bir, e, sponsorluğum yok.
Çünkü beş yüz abonem var. Niye bana sponsorluk versinler? Arkadaşlar hemen Papscover'ı açıyoruz. Bu siyah ve tam kaplayan modeli. İçinden bu ürün çıkıyor. Arkası da bu şekilde üç M. Gerçekten de iyi yapışıyor ve esnek bir.
İçinden sadece bu çıkmıyor. Bunu yapıştırmamız için yardımcı şeyler çıkıyor. Kuru ve ıslak mendil çıkıyor arkadaşlar içinden.
Daha sonra arkadaşlar videoda sizi yeterince sıktıysam hemen başka bir ürün tanıtayım.
Elimde görmüş olduğunuz ürün gerçekten çok uygun fiyatlı. Ürünün adı Xiaomi airdots. Ürünü incelememiz gereken
Kulağında neden tuşlu olur ki bak. Böyle yaptığın zaman buna basmak için Ya acıtıyor kardeşim, yapma ya.
Arkadaşlar böyle çok kolay, pratik bir şekilde çıkıyor ve çıktığı anda da neredeyse bağlanıyor.
Ancak eğer şu an sesini bundan alıyorsa büyük ihtimal beni duyamazsınız. Çünkü mikrofonu gerçekten çok kötü.
Ürünün fiyatı yüz dört T L şu an yirmi sekiz Kasım itibarıyla.
Umarım bağlanmamıştır. Çünkü gerçekten sesimi alamazsınız. Ben çok sinir olurum. Ee, ürünü arkadaşlar
Tekini telefonunuza bağlamanız yeterli oluyor. Diğer teki birbirine otomatik olarak bağlanıp stereo bir şekilde size ses verebiliyor.
ve bitmedi arkadaşlar. Tanıtacağım şeyler bir türlü bitmiyor. Çünkü çok geniş kapsamlı bir kanalız. Hemen şöyle yapmak istiyorum. Evet, sanırım. Çok geniş kapsamlı bir kanalız arkadaşlar. Şimdi size basitçe en baştan ne tanıttığımı göstermek istiyorum ve en son bir şey daha göstereceğim
İlk olarak dönüştürücü. Daha sonra iPhone on bir olmasa da iPhone on birin kutusunu tanıtmış oldum.
size. Çünkü videosunu çekiyorum şu an, videoyu iPhone on bir ile çekiyorum. Hafızam da umarım yetiyordur. Onun dışında arkadaşlar
Pops Cover'dan aldığım koruyucuları size tanıttım.
devamında Xiaomi AirPods'ı size tanıttım. Ve bunu size tanıtmamı istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Daha sonra
Pull and Bear'dan almış olduğum şapkayı size tanıtmak istiyorum. Kafanıza yapışıp da saçınızı bozmuyor. Yine, ee, istediğiniz şekilde çıkıyor.
eğer çok garip bir şey yapmadıysanız kafanıza şekil vermediyseniz.
Bu ürünü kırk T L'ye aldım arkadaşlar. Fiyatı bence şöyle göstereyim. Fiyatı bence uygun.
Çünkü ekonomi biraz kötüye gidiyor sanırım, dünyada bir şeyler oluyor, anlamadım tam.
Şöyle takıyorum arkadaşlar ben bunu. Evet. Şöyle takıyorum. Gerçekten de çok bol. Ürünün şurasında ince bir detay var.
Ayrıca arkadaşlar eğer Karadeniz'e giderseniz bir hamsi olarak da bu şapkayı takabiliyorsunuz. Çünkü
Herhangi bir ürünün dikişi yok yani. İstediğiniz ayarda bunu ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz daha fazla ayarlayıp Mesut Komiser bile olabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Ee, yorumlarda belirtin eğer bir şey istiyorsanız. Arkadaki kombiyi de bozup tekrar filtresini temizleyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.